İyi akşamlar. Her çarşamba artık Onur'la yaptığımız yayınların bir yenisine daha hoş geldiniz. Bugün Onur'la bu haftanın genel bir özetini konuşalım. Daha çok Muharrem İnce'yi, Fatih Erbakan'ı, 100.000 oy toplama gibi konuları konuşalım istiyorum. Hoş geldin Onur.
Bulduk Aybike.
Herhalde bugün Cüneyt Özdemir'e nasip olmayan yayınlar bana nasip oluyor.
<chuckles> Öyle görünüyor.
<laughs>
<chuckles>
<chuckles> Ya bu arada Onur olur da böyle duyamazsanız falan comment kısmına yazın ki ben de takip edebileyim. Onur, şimdi önce ben bir Muharrem İnce konuşmak istiyorum seninle. Böyle bir anda son 2 hafta sanırım. 2 mi 3 mü? Bu civarda bir anda böyle bir Muharrem İnce dalgasını ben görüyorum. Böyle genelde hep TikTok üzerinden ve böyle sosyal medyada gençlerin böyle dansları, gaz pedal onlarla çok görsek de ben mesela Muharrem İnce'nin daha böyle 50 yaş üstü tabana daha çok hitap ettiğini düşünüyorum söylemleri olarak.
Hı hı.
İşte bu dün çıktığı yayınlarda falan çok sosyal medyada konuşuldu. Sen nasıl görüyorsun İnce'nin tabanını?
Hı.
Böyle bir taban gerçekten var mı?
Yani aslında mantıklı bir hipotez söyledin ama hipotezini yanlış diyeceğim şöyle. Şimdi Türkiye'de partizan kimlik çok ağır basıyor ve Erdoğan üzerinden bir negatif kimliklenme muhalefet tarafından, Cumhur İttifakı tarafından da pozitif kimliklenme var. Ve 40 yaş üzeri seçmen, yani artık siyasi oy verme davranışı kemikleşmiş olan seçmen güçlü olan tarafa oy vermeye meyilli oluyor. Yani hani bu tuvalet terliği çıksa oy veririz söylemi var ya veya Deccal çıksa oy veririz vesaire ya da karşı tarafta yani kim olursa olsun belki Erdoğan'la Atatürk yarışsa bile Erdoğan'a oy verecek bir kitle var. Dolayısıyla 40 yaş üstünde ya da 35 yaş üstünde bunun kemikleşmiş olduğunu görüyoruz. Fakat henüz siyasal davranış oturmamış olan, aileden de politik geçmişi çok yoğun olmayan, yani ailede politik bilinçlenmesi ya da politik empoze süreci öyle çok da kuvvetli geçmeyen kişiler farklı aktörleri daha rahat deneyebiliyorlar. O tutarlılığa sahip olmayabiliyorlar. Dolayısıyla Muharrem İnce burada o boşluktan yararlandı ve aslında Twitter'dan gözükmeyen geniş kitlelere inmeyi başardı. Hem AK Partili ailelerden gelen apolitik gençleri, hem apolitik ailelerden gelen apolitik gençleri, hem de siyasete kuşkuyla bakan gençleri, bir yandan da İmamoğlu ve Mansur Yavaş gibi aktörlerin aday olmamasını protesto eden ve Kılıçdaroğlu'nu aslında beğenmeyen genç seçmenlerin desteğini almaya başardı. Yani burada bir tepki oyu söz konusu bu saydığım grupta ama bahsettiğim apolitik gençlere de özellikle öğretmen kimliği ve geçmiş seçimdeki denenmiş olan vaat ve söylemlerin tekrarlayarak hani gençlerin hayatına dokunan eğitim gibi konularda ikna edici hitabet kabiliyetinde kullanarak bir alternatif yarattı. Çünkü şunu biliyoruz, Kemal Kılıçdaroğlu aslında bir saha siyasetçisi değil, daha çok kürsü siyasetçisi. Kürsüde iyi bir siyasetçi Kemal Kılıçdaroğlu. Yani mesela bütçe konuşmalarında Kemal Kılıçdaroğlu yıldız gibi parlar. Ama sahada işte Ekrem İmamoğlu mesela ya da Muharrem İnce gibi aktörler daha ön plandadır. Şimdi gençler bu kadar hani kürsüyle ilgilenecek düzeyde bir siyaset tecrübesine sahip değil, siyaset ilgisine sahip değil. Dolayısıyla sahada ve sosyal medyada etkin olanlar orada daha güçlüler. Ve onların etkisi, yani orada Muharrem İnce'nin bir boşluk doldurduğunu söyleyebiliriz bence.
Ya bir de ben şey diye düşünüyorum. Şimdi gençlerde çok incecilik görüyoruz ama şimdi şöyle düşün, 2002-2003 doğumlu biri, yani böyle kronolojik olarak hayatına baktığında işte gençliğinde işte bunlar işte çapulcu diyerek büyüyor ya da ondan sonraki süreçte hep devlet tarafından biraz yaftalanma görüyor. Ve hani ben bu arada Kılıçdaroğlu'nun helalleşme söylemini çok da destekliyordum ilk çıktığından itibaren.
Hı hı.
Fakat hani hiç onu savunan bir söylem üretemiyor biraz. Hep hani helalleşme ve tabii ki genişe yayılma, bu beklenen böyle bir birikmiş öfkeyi sanki İnce daha iyi temsil ediyor diye düşünüyorum. Bir de bunun yanında Erbakan var.
Hı hı. Hı hı.
Daha böyle Cumhur İttifakı'nın oyunu bölebilecek mi tartışmaları da dönüyor bir yandan. Erbakan şu an bir, nasıl diyeyim, bir şey temsil ediyor mu yani? Bir talebin karşılığı mı? Sen nasıl görüyorsun?
Ya Türkiye'de milli görüş aslında anti-modern bir damarı da kendi bünyesinde kapsayan, ihtiva eden bir siyasal gelenek. Tabii ki sadece bundan ibaret değil. Hani İslamcılık aslında çok tartışmalı bir kavram. Aslında çok modernist bir tarafı da var. Modernizmin İslami yorumu da var bunun içinde. Bir yandan da daha geriye dönük, reaksiyoner, yani modernizme daha reaksiyoner bir karşı çıkış var. İslam'ın altın devrinin geçmişte yaşandığı ve şu an doğru bir zaman içinde olmadığımız, modernitenin kötü bir şey olduğuna dair bir anlatı var.
Fatih Erbakan aslında ikinci damarı temsil ediyor. Yani baktığınızda aşı karşıtlığı var mesela. İşte bu dünya düzdür anlatısı bile bu partide muhtemelen karşılık bulabilecek bir şey. Aslında AK Parti ve MHP'nin, hatta Saadet Partisi'nin, ya zaten Saadet Partisi CHP ile birlikte hareket ediyor diye İslami camiada damgalanabiliyor kolayca. AK Parti'nin de kentli yaşama daha uygun bir merkez parti olma hüviyeti de var. Yani her ne kadar otoriter, popülist ve milliyetçi sağcı eğilimi çok güçlendiyse de AK Parti'nin hikayesi aslında kentlere göçmüş olan kırsal kesimin modern yaşama entegrasyonu sağlama partisi. Burada kadınların rolü öne çıkıyor. Bu ne demek? Çekirdek aile sayısı arttıkça kadınların özgürlüğü, kadınların güçlü şekilde ayakta kalması önemli hale geliyor ve bunu AK Parti aslında bir yere kadar savundu. Yani Tayyip Erdoğan İslami gelenek içerisinde bir yere kadar çok modernist bir çizgideydi. Halen de kızları o şekilde ve AK Parti içindeki kadın siyasetçiler de Özlem Zengin örneğinde gördüğümüz üzere pek çok otoriterliğe ses çıkarmasalar, hatta o otoriter mesela çıplak arama gibi konularda otoriterliği maalesef desteklemiş olsalar da kadın özgürlüğü gibi çok temel bir alanda daha makul bir çizgideler. Kendi haklarını savunuyorlar. Yeniden Refah gibi partiler AK Parti'nin bu modernizmle entegre olmuş yüzüne şüpheyle bakan seçmenin desteğini alabiliyor. Ayrıca hani bu ümmetçi anlayış, mesela işte Filistin davası, farklı bir dış politika anlayışı, İslam, işte D8 Erbakan'ın temsil ettiği İslam Birliği gibi, İslam ülkeleri arasındaki organizasyon gibi dış politika vaatleri de bu seçmende karşılık bulabiliyor. Aslında böyle bir sokak da var. Hani bu mahalle kavramını sevmiyorum da hani İslami siyasetin, siyasal İslam mahallesinin içinde bir sokakta bu modernist anlayışa karşı daha reaksiyoner cephe alan, daha köktenci demeyelim. Çünkü çok basit bir köktenci, yani köktencilik farklı bir yere gidiyor da. Yani bu modernizme daha eleştirel bakan kitleyi etkiliyor. Yani dediğim gibi aşı karşıtlığı, İstanbul Sözleşmesi meselesindeki karşıtlık, mesela hayvanları, sokak hayvanlarına yönelik hani hayvanseverlere karşı çizgide bulunma gibi birçok konuda hani daha ilerici, hani dünya genelinde progresif ve reactionary diye, yani ilericiler ve reaksiyonerler diye sol sağ hattında oturtabileceğimiz iki hattın o aşırı sağ tarafını temsil eden boyutuna sesleniyor Yeniden Refah Partisi ve Yeniden Refah'ın bu masada bulunmaması aslında modernitenin içinde bulunduğu kriz ve aslında bazı krizlerin de modernitenin tek tip uygulamalarıyla aşılması nedeni, aşılmasını gerektiren, mesela koronavirüs gibi herkesin aşı olmasını gerektiren büyük krizler yaşadığımız için Burada bunları eleştirecek, bunu İslami motivasyonla yapacak aktörlerin de alanının açılması anlamına geliyor. Yani her hamle, her büyük hamle kendi reaksiyoner hamlesini doğuruyor. Yani dediğim gibi hani tek tipleştirici, tam modernist bir uygulama aslında aşı. Yani ulus devletlerin ulus devlet olduğunu gösteren birçok, yani ulus devlet aslında çok modern bir kavram. Ulus devletlerin işte sınır güvenliği, kişilerin özgürlüklerini sınırlama, işte maskeyle gezme zorunluluğu vesaire ya da hafta sonu evde kalma zorunluluğu ya da işte aşı olma zorunluluğu demeyelim de artık teşviki. Bunların karşısında yer alacaktı. Farklı motivasyonla yer alacak. Yani burada İslam motivasyonu da olur. Daha farklı işte sağ popülist, milliyetçi bir reaksiyonerle çıkış yapanlar da olur ama Türkiye'de bu İslami motivasyon güçlü. Bunun dayandığı bir gelenek de var. Bunu yeniden Refah temsil edecektir. Burada tabii dindar AK Parti, yani bu motivasyonlarla hareket etmeyen ama kendisini sağ ve İslami pozisyonda konumlandıran ve CHP ile İYİ Parti gibi partilere bir HDP'de dahi, HDP, CHP ve belki İYİ Parti gibi partilere şüpheyle bakan seçmenin de adresi olabilecek bir parti. Dolayısıyla yeniden Refah bence burada şunu gördü. Ola ki yani seçim kaybedilirse zaten burada kendisine daha çok alan açılacak. Eğer seçim kaybedilmezse de muhtemelen Cumhur İttifakı'nda yeniden Refah Partisi'nin kendi logosuyla değil AK Parti listelerinden girmesi teklifinde bulunuldu. Ama yeniden Refah tıpkı nasıl solda TİP kendini bu seçimde test etmek istiyorsa yeniden Refah da en sağda kendini temsil etmek istiyor. Hem Saadet Partisi'nin alternatifliğini, yani alternatif olarak Saadet Partisi yerine kendisinin milli görüşün bayraktarı olduğunu ortaya koymak istiyor. Hem de AK Parti'den ya da işte oy vermeyenlerden veya yeni seçmenlerden gelecek olan oy desteğini ev sahipliği yapmak istiyor ve kendi listesiyle girmek istiyor. Bence burada cesur bir hamle yaptılar. Tabii ki bu seçimi ikinci tura taşıyabilecek de bir hamle. Cumhur İttifakı'nın çok da hoşuna gitmeyecek bir karar. Ama neticede siyaset budur yani. Sonuçta Fatih Erbakan benim bildiğim kadarıyla 44 yaşında, çok genç ve bir şekilde bir çizgiye oturtturdu partisini. Yani farklı anketlerde benim gördüğüm, yani bizde şu an kamuya açık veri yok ama bu farklı anketlerde gördüm. Yani %1'lerin üzerine, şimdi Türkiye'de %1 çok küçümseniyor ama %1 demek belki de 550 bin, 600 bine yakın seçmen demek. Yani ne bileyim yani bir Çankaya kadar insanı ikna ediyorsunuz. Siz bu kolay bir şey değil yani, elinizde çok büyük medya gücü yok yani.
Evet, yani bir de çok fazla muhaliflerden destek gördü. Ben bir sürü arkadaşımın imza için bugün gittiği tweetlerini çok gördüm.
Şimdi <chuckles> birazcık şeye de hani senin alanına dönmek istiyorum. Bu D'Hondt sistemini soracağım. Ama şöyle anlat. Benim matematiğim çok kötü. Matematiği kötü olan birinin için anlat. Ben arada sana sorarım.
Yani Tamam.
<chuckles>
Estağfurullah. D'Hondt sistemi çok basit olarak şöyle aslında. Bir seçim bölgesinde partilerin aldığı oy sayılarını o seçim bölgesindeki milletvekili sayısı kadar, yani 3 milletvekili varsa sırasıyla 1'e, 2'ye ve 3'e bölüyorsunuz ve ortaya çıkan tüm sonuçları bir matriste yazıyorsunuz, yani listeliyorsunuz. O matristeki en büyük sonuçları da altını çiziyorsunuz. Hangi partinin altında daha çok sayı varsa onlar işte mesela ilk 3 sayıyı biz listeledi, yani altını çizdiğimizde altını çizdiğimiz partinin, ya şimdi bunu böyle çizerek anlatmak lazım aslında da. Yani şöyle kabaca anlatayım. Mesela 3 parti var. 60 bin aldı bir tanesi, diğeri 30 bin aldı, diğeri 10 bin aldı. İşte 3 tane vekil var. İlk önce 60 bini bölüyoruz. 60 bini 1'e böldük 60 bin. 30 bin 2'ye böldük, 3'e böldük 20 bin. Sonra işte 30 bini ilk önce 1'e böldük, sonra 2'ye böldük 15 bin. Şimdi 3 vekil vardı zaten, o 10 bine gelmiyorum bile. İlk önce 60 binin üstünü bir çizdik, en büyük rakam. Ortaya yani 60 bini 1'e böldük ya.
Hı hı.
O birinci vekil.
Şimdi ilk önce en fazla ilk 3 oy değil mi?
Evet, 3 tane vekillik var ya.
En çok oy alan 3 oy. Evet.
Evet, o bölme işleminde elimizde oluşan sonuçlardan en büyük olan 3 şey işaretliyoruz sırasıyla.
3 oyu. Hı hı.
Hangi partide kalıyorsa onlar, hani diyelim ki A partisinde 2 tane kaldı, işte B partisinde 1 tane kaldı.
Hı hı.
Dolayısıyla hani 2 A partisine gidiyor, 60 bin alanı, bir tane de B partisine gidiyor gibi bir durum.
Hı hı.
Ya bunun aslında görsellerle anlatmak lazım da. Yani kabaca şu aslında, birinci partiyi kayıran, çünkü birinci partinin oy miktarı ve bölme sayıları daha yüksek bir seçim sistemi.
Hı hı.
Ya aslında nispi seçim sistemine en uygun sistemlerden biri olarak gözükse de az oy elde etmiş partilerin, özellikle seçim bölgelerinin de küçük olduğunu varsaydığımızda, mesela diyelim ki İYİ Parti tek başına giriyor.
Hı hı.
Mesela nerede girsin? Artvin'de. 2 tane milletvekili var. İYİ Parti çok başarılı bir seçim dönemi geçirdi orada. %25 aldı ya da %20 aldı işte. Ama CHP zaten klasik klasik oyunu aldı. %23, AK Parti 35 aldı. Şimdi 35, 25, 20 ama iki vekil var aramızda, elimizde.
Hı hı.
Bir AK Parti'ye gidiyor, biri CHP'ye gidiyor.
Hı hı.
Yani İYİ Parti'nin diyelim ki bir seçim önce muhtemelen Artvin'de %10 civarıdır oyu. %10'dan 20'ye taşımış olsa bile yani o 10 boşa gitmiş oluyor aslında.
Hı hı.
Sadece ülke genelinde barajı geçirmesine fayda veriyor. Bence bu biraz oturdu sanki bu tablosuz anlatma biçimi.
Bu oturdu yani aslında büyük partileri destekleyen bir sistem. Doğru mu anladım?
Tabii tabii. Büyük büyük partileri destekliyor. Bu zaten Özal zamanında Böyle yanlış hatırlamıyorsam Özal zamanında olması lazım. Daha önceden denendi mi hatırlamıyorum da Özal'ın bize mirası. Ya bu merkez büyük oy olan halkın gerçek temsilcisi olduğunu iddia eden işte Demokrat Parti, Adalet Partisi, ANAP, sonrasında AK Parti, bu partilerin her zaman savunmuş olduğu. Çünkü bu partiler kırsalda çok güçlüler. Bu küçük illerde bilhassa mesela az önce Artvin örneği anlattım. Artvin'de bile solcu olarak bildiğimiz Artvin'de bile aslında birinci olabilen partiler. Yani haritayı gözünüzün önüne getirin. İşte kıyı hattı var. Bir de Güneydoğu var. Kalanı full sapsarı. Bu D'Hondt sistemi o sapsarı hale getiren partiyi çok avantajlı kılıyor. Yani mesela AK Parti %50 oy oranıyla normalde 550 milletvekili vardı önceden. 550'nin yarısı ne kadar yapıyor? 275, 276 yapıyor. Ama 330'lara yakın vekil alıyordu. Hani bu avantajla birlikte.
Hı.
Özellikle bölgesel oyu bir yerde toplanmamış olan ya da bazı illerde birinci çıkamayan İyi Parti gibi, MHP gibi hep üçüncü ya da dördüncü sırada yer alan partilerin çok dezavantajlı olduğu yer. Şu örnek iyi oturtuyor aslında. Şimdi mesela Türkiye'deki üç büyük kulüp taraftar sayısı bakımından işte Galatasaray kabaca %35-40 filan tahminim.
Hı hı.
Fenerbahçe %30, Beşiktaş %20'ye yakın. Ama il haritası olarak baktığınızda hangi ilde hangi taraftar, hangi takım birinci sırada taraftar bakımından diye baktığınızda Beşiktaş hiçbir ilde, sadece muhtemelen Beşiktaş ilçesinde birinci olur.
Hı hı.
Yani Türkiye'de 970 ilçe varsa böyle yani böyle illaki anomali ilçeler vardır ama muhtemelen ilçelerin %90-95'inde ya Fener, yani Trabzon'u falan birkaç şehri ayrı tutuyorum. Hani üç büyük takımın hakim olduğu şehirleri düşünürsek ya Fenerbahçe ya da Galatasaray birincidir.
Hı hı.
Beşiktaş ilk ikiye giremez yani orada. Beşiktaş sadece muhtemelen Beşiktaş ilçesinde birinci sıradadır. Hani Beşiktaş'ı ya Beşiktaş gibi olan aslında ilk ikiye giremeyen ya da işte birinci ya da ikinci sıra elde edemeyen İyi Parti, MHP gibi daha arka sıralarda gelen veya HDP gibi bölgesel bir yerde açık ara birinci olup ülke genelinde rekabet etmeyen partilerin çok dezavantajlı olduğu bir sistem. Tabii Deva Partisi, Gelecek Partisi, Saadet Partisi, TİP vesaire, İyi Parti ve MHP'den de oyu çok daha düşük olan ve herhangi bir bölgede üstünlük sağlayamayan partiler çok dezavantajlı çıkıyorlar bu hesaptan. Onların başka partilerin listesinden girmesi gerekiyor. 2018'deki seçim sisteminde liste gerekmiyordu. Çünkü ittifak halinde girdiğinizde diyelim ki siz Saadet Partisi'ne oy verdiğiniz bir bölgede Saadet vekil çıkaracak kadar şey kazanamadı, oy kazanamadı ama o oy CHP ve İYİ Parti'ye dağıtılıyordu ve onlara yarıyordu. Yani ittifak bir bütün olarak artık oy şeklinde avantaj sağlıyordu. Mesela şöyle örnek vereyim. Diyelim ki Denizli ya da Manisa AK Parti birinci sırada görünüyor 35'te, kabaca örnek veriyorum. İşte MHP 7, 42 Cumhur İttifakı. CHP sallıyorum 30, ikinci sırada, İYİ Parti 15, Saadet de 2. Şimdi tek bu parti parti baktığınızda AK Parti birinci oluyor ama CHP, İYİ Parti ve Saadet'i birlikte aldığınızda şimdi Deva gelecek falan da var. Millet İttifakı Cumhur İttifakı'nın önüne geçiyor ve Cumhur İttifakı'nın birinci, yani AK Parti'nin birinci sırada olduğu için elde edebileceği sandalyeyi bu kez Millet İttifakı alıyor ve kendi arasında dağıtıyor artık. Muhtemelen CHP'ye gidiyor sandalye ya da İYİ Parti'ye. Yani en büyük partilere gidiyor. Şimdi bu sistemi ortadan kaldırdılar. Yani ittifak başlı başına sanki bir partiymiş gibi değerlendirilmiyor artık. Artık o sistemi ortadan kaldırıldı. İttifak sadece barajı geçmeye yarıyor. Ve şu an tüm partiler birbiriyle rekabet ediyor eğer ayrı listelerde girerlerse. Eski sisteme döndük yani. Hani demiştim ya, Denizli'de mesela AK Parti birinci, işte CHP ikinci vesaire. Artık ittifak bazlı değil. Yani Millet İttifakı Cumhur İttifakı'nın önünde değil artık. O ittifak çatısı ortadan kaldırılıyor. Sadece barajı geçmeye yarıyor. Direkt AK Parti birinci sırada, işte CHP ikinci sırada falan. Yine AK Parti'nin avantajlı olduğu sisteme dönülüyor. Eğer bu sistem geçtiğimiz seçim uygulansaydı Cumhur İttifakı geçen seçim 344 vekil kazanmıştı. Bu kez 358 ya da 359 vekil kazanacaktı. Yani anayasayı değiştirecek kadar çoğunluğu neredeyse elde etmiş olacaktı. %53 oyla meclisin %60-61'ini alacaktı. 60 artı birini alacaktı belki de. Şimdiki seçim sistemi işte bu nedenle muhalefetin işini çok zorlaştırıyor. Ve Cumhur İttifakı'na nasıl az önce anlattığım üzere hani Cumhur İttifakı %53-54'te geçen seçimde meclisin neredeyse %60'ını alabilecekken alabiliyorsa şimdi de eğer Millet İttifakı ortak liste yapmazsa ve Cumhur İttifakı yaparsa Cumhur İttifakı %41 ile meclisin %50'sini alabiliyor. Yani diyelim ki AK Parti işte 33-34 aldı. Neredeyse yani 42'den 2018 42 almıştı. Onu 8-9 puan gerilemiş. MHP'de 11'den 8'e düşmüş diyelim. Ya bu büyük bir başarısızlık. Belki CHP bir şekilde %30'ları zorlayacak. Hani CHP ve AK Parti arasındaki makas 42 ile 22 idi, 20 idi. Bir anda 33-30'a düşmüş olacak. O kadar büyük bir başarı aslında. Ama sonuç olarak hani bu sistemde ortak liste stratejisi uygulanmazsa AK Parti şu başarısız tabloda bile %41 ile bile meclisin salt çoğunluğunu alabilecek kıvama gelebiliyor. İşte burada muhalefetin ortak liste yapması şart oluyor ama Şöyle bir dezavantaj var. Bunu da ekleyeyim. Bu biraz gözden kaçırılıyor. 2019 yerel seçimlerinde doğal olarak MHP büyük şehirlerin çoğunda AK Parti'yi destekledi. Çünkü Büyük Parti AK Parti. Büyük şehirlerde de daha çok AK Parti'ye destek var. İyi Parti de CHP'yi destekledi. Yani 11 Büyükşehir Belediyesi'nin hepsi CHP'li. Yani İYİ Parti'nin kazandığı belediye başkanlığı yok. Muhalefet Millet İttifakı'nın belediyeleri arasında ve bu şuna yol açtı. Belediye meclis seçimlerinde de çoğu seçmen belediye başkanlığında verdiği oyun aynısını veriyor. Yani uyum içinde olsunlar diye, topal ördek olmasınlar diye. Zaten ittifak partiler arasında geçişlilik var. Yani İYİ Partili birisi CHP kolayca oy verebiliyor ya da MHP'li birisi de AK Parti'ye daha kolay oy verebiliyor. Bu tablo İYİ Parti ve MHP'nin oyunu çok düşürdü. Mesela AK Parti 2019 gibi başarısızlıkla sonuçlanmış bir seçimde bile MHP'nin oyu 6-7'ye düştüğü için kendisi AK Parti oyu geçtiği için 43-44 aldı. CHP de İYİ Parti de 10'dan 6-7'lere düşerken CHP 22'den 30'a çıktı. Ayrıca HDP'den de oy aldı İstanbul, Ankara'da filan. Ve bu aslında büyük partilerin oyunu olduğundan büyük gösterirken işte İYİ Parti, MHP, HDP gibi diğer partilerin oyunu düşürdü. Şimdi bu seçimde de aynısı uygulanırsa, ortak liste yapılırsa ve ortak listeler Cumhur İttifakı tarafında AK Parti, diğer tarafta CHP'de olursa yine muhtemelen CHP 30'ları belki aşacak bu sayede. AK Parti yeniden 40'ları bulacak. Ve diğer partilerin oyu diyelim ki işte İYİ Parti geçen seçimde aldığı oy oranının bile altına düşebilecek bu nedenle. Ya da MHP aynı şekilde. MHP belki baraj altına inecek. Ya tabii bu ittifakta olduğu için bir problem yaratmıyor. Öyle saçma bir algı var. Yani MHP baraj altına düşerse ne olacak diye de. Ama karizmayı çizdirmiş olacak yani kabaca.
<chuckles>
İYİ Parti de öyle. Yani şimdi İYİ Parti mesela güçleniyor güçleniyor ama CHP ile ortak liste yaptığında eğer CHP listesinden yapılırsa çok büyük yerlerde bu kez CHP'nin önünü açmış olacak.
Hı hı.
Kendi oyundan düşürmüş olacak. Kendi seçmeni CHP'ye vermiş olacak. Hani buradaki açmazı nasıl partiler nasıl değerlendirecek? Bence yani büyük tartışma konusu, göreceğiz yani.
Onur, şunu da merak ediyorum. Şimdi HDP Doğu bölgesinde oldukça güçlü bir parti. Bu onu avantajlı mı yapıyor bu sistemde?
Hı hı. Tabii, tabii. <clears throat> Yani bu şey gibi, hani az önce anlattım ya, AK Parti 40 ilde birinci ve dominansı var.
Hı hı. Hı hı.
Ve şeyde de yeni sistem, mesela söz gelimi Diyarbakır'ı düşünelim. Eski sistemde olsa işte hatırlamıyorum şu an kaç, 11 milletvekili mi var, daha fazla da olabilir.
Hı hı.
Geçen seçim sistemde olsa CHP, DEVA vesaire hepsi bir araya geldiğinde diyelim ki 20, o kadar etmez de 10-15, 20, 20 falan ediyordu.
Hı hı.
Şimdi onları birbirine rakip haline getirdi bu sistem ve belki de ortak liste yapamayacaklar. HDP bu kez o Millet İttifakı'nın alacağı vekili de alacak. Yani HDP, ya Millet İttifakı beraber girebilseydi eğer belki bir ya da iki vekil kazanacaktı. Muhtemelen onlar HDP'ye gidecek yani. Oy oranı daha yüksek olduğu için.
Ya Doğu'da aslında bu sistem AK Parti'den çok HDP'ye yarıyor, oradaki baskın parti olduğu için.
Anladım.
Eğer CHP de oyunu artırırsa bu sistem CHP'nin baskın olduğu yerlerde CHP de yarayabilir ama muhalefette oylar biraz bölünüyor gibi görünüyor.
Hı. Evet, anladım. Ya bakalım artık ne olacak önümüzdeki süreçte. Son olarak eklemek istediğin bir şey var mı?
Yani eklemek istediğim bir şey yok. Aslında burada Memleket Partisi'nin de Millet İttifakı'nda yer alması ve birlikte hareket etmesi çok önemli. Çünkü o da bir aktör gördüğümüz üzere artık. Burada Kemal Kılıçdaroğlu'nun attığı adım çok değerli bence. Onun altını çizmek gerekir. Yani Twitter'da bir fanus içerisindeyiz. Twitter'daki nefret dili her tarafta var. Her aktöre karşı olabiliyor. Haklı nedenleri de olabilir öfkenin. Ama nefret diline dönüşmemesi gerekiyor. Öfke yararlı bir duygu. Öfke suçu diye bir kavram yok. Ama nefret suçu diye bir kavram var. Yani aktör kim olursa olsun nefret suçuyla yaklaşmamak lazım. Daha temkinli gitmek lazım. Yani diyelim ki yarın öbür gün işte Kemal Kılıçdaroğlu Muharrem İnce ile oturdu, anlaştı, etti. Yani Muharrem İnce'ye edilen laflar bir şekilde arkada kalacak yani. O duygu haline kapılmamak lazım. Daha makul, daha sakin gitmek gerekiyor. Tıpkı İsrail seçimlerinde olduğu gibi muhalefetin işi çok zor. Tüm etnik, dini, sosyal, kültürel, şahsi fay hatları masada var. Masada demeyelim yani muhalefet cenahında yer alıyor. Ben Kemal Kılıçdaroğlu'nun adaylık sonrasında daha sakin ilerlediğini ve yani bu durumun farkında olduğunu da gözlemliyorum. Ben çözülebileceğine dair umutluyum. Yani İnce krizinin ve diğer yaşanan tartışmaların makul şekilde sonlanacağını ve adil seçim ortamları sağlandığında da muhalefetin kazanabileceğine inanıyorum. Yani zaten yani bu enflasyon şartlarında, bu hayat pahalılığında ve bu demografik değişimle birlikte muhalefetin oylarını konsolide edip seçimde kazanma olasılığı hiç de az değil. Önemli olan burada meclis seçimlerini kazanmak, çünkü meclis çok önemli. Şu an Meclis Cumhur İttifakı önde olduğu için böyle sanki Erdoğan'ın dediklerini yapma, el kaldırma, el indirme mekanı gibi ama eğer yürütme ve yasama, yani meclis ve başkanlık farklı erklerde, farklı partilerde olursa meclisi elde eden taraf yasanın, yani meclisin çıkardığı yasanın, başkanın çıkardığı kararnameden hukuki hiyerarşideki üstünlüğünü kullanarak seçim sistemini, ülkedeki siyaset sistemini tıkayabilme kapasitesi var ki yargı ve bürokrasideki Cumhur İttifakı egemenliğinin, dominansını, ağırlığını da unutmamak gerekiyor diye düşünüyorum.
Evet, ya bir de ilginç bir seçim dönemi geçiriyoruz. Yani ben hiç Erdoğan'ın konuştuğunu da görmüyorum.
Hı hı.
Bundan sonrasını da merak ediyorum. Teşekkür ederim geldiğin için.
Ben teşekkür ederim soruların için, yorumların için.
Görüşmek üzere, iyi akşamlar.
İyi akşamlar.